Adana'da 100. Yıl Mahallesi'nde bulunan bu sevimli kedinin bizi karşıladığı Beyzade Kebap Restorantına gittik. Beyzade Restaurant'ın kebabı nasıl göreceğiz şimdi. Önce bir tane fındık lahmacun ve minik bir ekmek geliyor. Pişmiş mantar. Mevsim salatası. Çiğ soğan salatası. Salataya biraz zeytinyağı döküyorlar. Şimdi kebabımızın gelmesini bekliyoruz. İşte kebabımız da geldi. Çok sade bir kebap. Ve işte bütün gelen malzemeler böyle. Ve işte gelen hesabımız. Kebabın tanesi 300 Türk lirasıymış. 1 litre suyun fiyatı 20 Türk lirasıymış. Şalgamın tanesi ise 30 Türk lirasıymış. Şalgam suyu acısız değildi ve tadı da güzeldi. Hepsini içtik. Sonunda da ikram edilen çaylarımızı da içerek restoranttan ayrıldık. Beyzade Kebap Restorant'ının Google Map puanı 4.6'ymış. Bu arada videodan ayrılmadan önce ekranda gördüğünüz gibi diğer restoranlarda tattığımız kebapların da videosunu yaptık. Onları da izleyin ve hangi restorantın kebabını beğendiğiniz bizlerle yorumlar kısmında paylaşınız.